E, akupunktur tamamlayıcı tıbbın ve geleneksel Çin tıbbının e, en önemli komponentlerinden bir tanesi. Yaklaşık üç bin senedir var olan bir tedavi yöntemi. E, modern tıbbın bilgilerinin ortalama üç ila beş yıl içerisinde yenilendiği bir dönemde bir tedavi yönteminin üç bin senedir varlığını koruması o tedavi yönteminin gerçekten de hurafelerin ötesinde ciddi faydaları olduğunun net bir göstergesi aslında. E, akupunktur temel bir e, felsefeye dayalı bir tedavi yöntemi. Bedenin zihinsel ve bedensel olarak bir bütün halinde iyiliğine e, inanan ve bütüncül iyilik gerçekleşmeden herhangi bir organ ya da doku grubuyla ilgili rahatsız, rahatsızlığın ortadan kalkmayacağı inancıyla yapılan bir tedavi şekli. E, akupunktur noktalarının temel seçimi hemen akla gelen sorulardan bir tanesi neye bağlı? Akupunktur noktaları özellikle dokuda reseptör sayısının, yani uyarıldığı zaman periferden merkeze bu uyarıyı taşıma özelliğinin yoğun olduğu noktalardan seçildiğini bilmek gerekir. İkinci özellik de yine bu uyarının iletilmesinde e, engel teşkil edebilecek doku direnci akupunktur noktalarında son derece düşüktür. E, akupunkturda periferden merkeze gönderilen sinyallerle e, vücutta var olan ve rahatsızlığa neden olan bir takım mekanizmaların düzenlenmesi hedeflenir. Aynı modern tıpta olduğu gibi akut bir rahatsızlığın, yani son dönemde gelişen bir ani rahatsızlığın akupunkturla tedavisi son derece çabuk olabilmektedir. Rahatsızlık ne kadar kronik süreçlere yayılmış bir rahatsızlıksa tedavinin de bu anlamda belli bir tedavi dilimi içerisinde belli bir süreç sonunda ortadan kaldırılacağı bilinmesi gereken bir gerçektir.